Saadet Partisi grubu adına Sayın Mahmut Arıkan. Buyurun Sayın Arıkan, süreniz 3 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bir konuda memnuniyetimizi, bir konuda da tepkimizi genel kurul ile paylaşacağım. Bir konuda memnunuz, iktidar Türkiye'deki sıkıntıların farkında. Bunu nereden biliyoruz? İktidar iki seçim arası vaat ettiği ne varsa bu memleketin en sıkıntılı konuları arasında. Yani iktidar sorunları gayet iyi biliyor. Diğer konuda, başka bir konuda tepkiliyiz. Çünkü farkında olduğu sıkıntıları çözme konusunda çok ince hesaplı bir şekilde ilerliyor. Bakınız, çözmüyor demiyorum. Diyoruz ki çözüyormuş gibi yapıyor. Hesabıyla, kitabıyla her seçim ısıta ısıta kademe kademe çözüyor. Bitmeyen TOKİ meselesi de tam olarak böyle bir durum. TÜİK diyor ki 2002 yılında her 100 kişiden 61'i oturduğu evin sahibiydi. Bu rakam 2022 yılında 56 kişiye indi. Ekonomik kriz ile orta ve alt sınıfın satın alma gücü eridi, konut sahibi olmak son derece zorlaştı. İktidar bunun farkına vardı ama yine bizi şaşırtmadı, bunu bir fırsata çevirme gayreti içerisine düştü. 12 Aralık 2019'da her yıl 100 bin konut tanıtımı toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki, ülkemizin 81 vilayetinde 100 bin sosyal konutun inşa sürecini başlatıyoruz. İnşallah yılbaşı itibarıyla temel attıktan sonra azami 1 ila 1,5 yıl içerisinde konutları bitirip sahiplerine teslim edeceğiz dedi. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ifadelerinden sonra Sayıştay raporuna baktık ve karşımıza şöyle bir tablo çıktı. Sayıştay raporuna göre 2018'de TOKİ'nin evleri geç teslim etmesi nedeniyle 54.410 dava açılmış. Çok basit bir internet taraması yapacak olursanız 2019 yılında duyurulan proje için bugün hala TOKİ mağdurlarının şikayetlerini, derneklerini, platformlarını görebilirsiniz. Mağdur kim? Vatandaş. Muhatap kim? TOKİ, yani iktidar. Çok net bir şekilde ifade ediyorum. Lütfen şahsi ikbaliniz için, partinizin bekası için devlet ile vatandaşı karşı karşıya getirebilecek uygulamaları yapmayınız. Eminim biraz sonra grup önerisi için iktidar partisinden söz alacak arkadaşımız bize buradan birçok rakam paylaşacak. Bakın, 4 konuşma sonra ne söyleneceğini ben şimdiden buradan söyleyeyim. Burada AK Partili arkadaş çıkacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu 100 bin sosyal konut projesi kapsamında 278 projede 93.472 konutun ihalesi yapılmış.
Bitirelim lütfen.
İnşaatları halen devam etmektedir diyecek. 2981 konutun ihale süreci devam etmekte olup 96.453 konutun yapımı hayata geçirilmeye başlanmıştır diyecek. Bu cümleler bana ait değil. 5 Ekim 2023 tarihinde Saadet Partimizin bitirilemeyen TOKİ'ler hakkında verdiği önergesi üzerine konuşan AK Partili vekil arkadaşımıza ait. Kendisi de o gün kabul etti, bugün de buradan kabul edecektir. İnşaatlar halen devam etmektedir demiştir. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanımız 1,5 yıl içerisinde bu konutları teslim edeceklerini ifade etmişti. Gelin bu mağduriyeti görelim, söz konusu öneriyi kabul edelim, TOKİ'nin mağdur ettiği vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm arayalım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Arıkan.